In Turkey we have so many Africans. They sell watch as well.
Yes, yes, yes,
Yes. Now I understand why.
yes.
<laughs> Okay, have a nice day, my brother. Here we city center. City center.
Make a round.
Thank you.
Espanol.
No, Turkish.
Turkey. We are neighbor.
Yes. Yes.
Nice, nice people.
Thank you. Bak gördün mü? İnsanı da insan.
Turkey, Turkey, Arabic.
In Turkey we don't speak Arabic. Make fresh.
Hey,
I want to eat now. What is that food? Egyptian and meat. Tamam. Şehir merkezine gideceğiz arkadaşlar. Bugün ilk günümüz, bir şehir merkezine gidelim, bir görelim nedir ne değildir diye. Hi. What is that? Huh? One. This and me one. Three. Böyle plastiğin içinde veriyorlar. Thank you. Kaç? 20. 20. 5. But this, but two they have one. How much? How much pound? 5 pound.
Yeah.
They get two. So ya şurada böyle at arabasıyla gelen bir tane adam vardı da şundan çocuğuna bir de kendisine aldı. Ben de hani tamam dedim, hani çocuğunkini onlarınkini hani benden olsun. Sonra çocuk onlarınkini almayı unuttu adam. Is it going McDonald's? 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 Yes. City Center ha? Okay. Çok ilginç bir şeymiş bu ya. Hani şekerli su ama bir anlamadığım bir aroması da var içinde. Here we city center. City center. Corniche. Here. Yes, city center here. Yes. Hadi olduğu kadar.
Allah herhalde burası şehir merkezi diye ben indim ama göreceğiz. Cruise gemileri de çok geliyorlar buraya aslında. Çok da fiyatları uygun. Bu yatılı 2 gece falan gelip cruise'la geliyorlar bu olduğumuz Aswan şehrine.
This is my boat.
Thank you.
Stand, make a round, elephant.
Thank you. Thank you.
Espanol.
No, Turkish.
Turkey. We are neighbor.
Yes. Yes.
Nice time, nice people.
Thank you. Have a nice day.
Okay, have a nice time.
Goodbye. İyi, çok darlanmadı bu. Çeteye bak, çeteye nasıl geliyor. <laughs> Oğlum her yer dilenci, bir de çocukları dilendiriyorlar ya. Baksanıza. Durmadan çocuk dilenciler var etrafta. Adamlar nereye McDonald's kurmuşlar be. Her yer botçu abi burada. Atlıyorsun felukaya. Şunlara. Nil'de gün batımı yolculuğu. Ben böyle bir kafe gibi bir şey aradım aslında burada. Ama pek de bir şey bulamadım ya. Hep botçular motçular vardı yani. Bura merkez. McDonald's'ın oraya gel çünkü merkez orası dedi. McDonald's iyi ama şöyle oturacağımız McDonald's yemek istemiyorum ya. Şuradan bir karşıya geçelim. Şehrin iç tarafına girelim bakalım orası nasıl. Yes. Thank you. No. No. Maybe later diye bir lafları var bunların. Abi. Maybe dersen bok yersin yani. No diyeceksin. Bir şey söyle, no. Şükran. No. Thank you. Oy. Afrika. Şu an Afrika'dayız bayağı bayağı. Hani biraz aşağımız Eritre falan. Öyleyse o kadar dibe indik. Haritadan gösteririm size. Ya bak, bakıyorsunuzdur şu an zaten. Ama ev tatlı. Evler ne kadar tatlı değil mi? Panjurlu. İtalya'da da böyle. Güney İtalya'da da böyle panjurlar, biliyor musunuz? Napoli'nin o taraflarda. Sugarcane ha?
Yeah.
Bak bunlar çok lezzetli oluyor.
Me? Thank you. <laughs> Vay be. Thank you very much. Bak gördün mü? İnsanı da insan. Adamsınız sen. Bayağı güzel. Bu bildiğiniz şeker kamışı. Hello. Ben bunu mango ile karıştırdım bir öncekinde. Abi inanılmaz bir şeydi. Biraz pazarında yürüyelim bakalım. Yerel pazarı nasılmış? Peynirler, sütler, turşu, zeytin. Hat için Orange ve Vodafone en çok burada kullanılıyor. Gelirseniz buraya göreceksiniz. Havalimanında kazıklanma ihtimaliniz yüksek ama alabilirsiniz yani. Çok fazla ihtiyacınız yoksa yani ben mesela ayda minimum 70-80 GB internete ihtiyacım oluyor. İşte çünkü çok fazla yükleme yapıyoruz. Her ayrı platforma yükleme yapılıyor. Bazı internet olmuyor. YouTube'a direkt bütün video yüklüyoruz. Bir YouTube videosu zaten 10-12 GB öyle söyleyeyim. Ondan hani benim için internet önemli. Ne kaç GB olması. Ama sizin 10 GB, 15 GB işinizi görür diye düşünüyorum. Tabii ne için kullandığınıza göre değişiyor. Bir aç. Aa, şundan ben yemek istiyorum ya. Hello. I'm fine. How much?
20 pound.
20 pound. One.
20 pound.
Okay, ver bakalım bir tane.
Where from?
Türkiye.
Huh?
Türkiye.
Turkey?
Aha. Is it hot now? You make fresh?
Fresh?
I want to eat now. Is sugar?
No sugar.
No sugar, okay.
Sugar?
No sugar. I don't want sugar. Give, yeah.
انت عايزه ايه؟ اختار. Choose.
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 I don't know. You choose it. You know better than me.
Thank you very much. Oo, ateş gibi yalnız ha. Bayağı sıcak.
What's your name?
My name is Arda. Arda.
Erdogan?
Arda.
Arda?
Arda. What's your name?
Muhammad.
Muhammed. Nice to meet you. You?
Boyka.
Moika. Nice to meet you. What is the name of this food? Name? What is the name?
كتير.
Fti.
كتير.
Fti. Boyozu andırıyor da çok büyük bu arada yani.
Good food. Good food.
This is so big. Siz de bu arada arkadaşlar bir abone olursanız zamanı gelmişken bak adamlar abone oluyor. Ben size bunu anlatayım tadını. Tava böreği gibi. Üst üste yufkaları koymuşlar. İçinde hiçbir şey yok.
What?
تركيا تركيا عربي.
In Turkey we don't speak Arabic. We speak Turkish.
كده وكده.
No, no, no.
في
No.
كل يعني تركيا كله.
Different. No. Abi ben bunu bitiremem ama tadını beğendim.
بقول لك ايه؟
Thank you brother. Have a nice day. You want? Yeah. Take it. It's okay. Have a nice day. Goodbye. Haydi bakalım. Devam. Çantacılar. Bir şeyciler. Burası şehrin çarşısı arkadaşlar bayağı. Thank you.
Want some t-shirt, Mo Salah?
Thank you.
T-shirt football looks like this Egyptian now.
<laughs> Thank you.
She play in Liverpool. So some scarf, cable, some galabia, Nubian carpet.
Yes. Right now I don't need. Thank you.
Okay, have a nice day. Have a nice day.
Thank you.
لا ما هي
No.
عايزين لك جزمة عشان عايزين.
Daha az darlayıcı olduklarını keşfettim. Ya fark ettim insanların. Tabii ki de olacak satıcı yani bunlar. Bir şekilde bir turist gördüğünde bir şey bekliyorlar. Ondan ilgi çekmeye çalışıyorlar. Onu ben anlayışla karşılıyorum. Sadece çok bu işi uzatınca işler gerçekten sıkıcı oluyor. Bu neci ya? O berbat kokuyor. Sardalya turşusu herhalde bu. O kadar kötü kokuyor ki şu an burası, anlatamam. Öf. Öf. Bu yol boyunca hep şeyler var. Şu soldan gideyim ben ya. Orası daha iyiydi. Afrika'da saatçi. Buradan geliyormuş belki bunlar. Hello.
Hello, how are you?
How are you?
I am fine.
Thank you very much.
Espanol?
No. Türk. Turkish.
Turkey. I like Turkey.
Turkish.
Have a look, Lolek.
African watch.
Yeah. شو ما How?
<laughs> In Turkey we have so many Africans. They sell watch as well.
Yes, yes, yes,
Yes. Now I understand why.
yes.
<laughs> Okay, have a nice day, my brother. Cüzdan, telefon. İlginç mahalleler. Hello. Bu neci ya? Şuraya bir gidelim. Bu arada ben mesela sokaklarda birçok kadın görüyorum. Mesela Pakistan'da hiç yoktu sokakta. Bangladeş'te neredeyse hiç yoktu sokakta. Hello.
Welcome.
How much is that? 50 pound. Can I have one?
Okay. 5 minutes.
Okay.
What is that food?
Egyptian and meat.
What is the name of this food? Name?
مين
Mixed cheese.
<laughs> Okay.
كاميرا صغيرة.
Yalnız güzel bir şey yani.
فرغلي
اديله لقمتين يفرح بيهم ويسمع ويروح.
No no. وش امه هو يروح يتفرج علينا تقول لهم كنت في ماكدونالدز. هات ورقة فرغلي هناك كده اديها له.
خد أقول لك
Hay. Çok güzel bir orada fırınları var abilerin.
طالب كيس 1.
Güzel hamur açıyor, sıfır el açması. Gözleme tarzında veriyorlar ama içini karışık yapıyorlar yani.
ما هو خش جوه الفرن.
Finish? Okay.
Where are you from, my friend?
Türkiye.
Turkey. Oh.
No Arabic. Turkish.
يعني اتشهرت أبو يوسف خلاص.
O yediğim şey sandviç. Böyle köfteli, tavuk yoktu içinde, köfteli bir şeydi. Taze ve sıcak olunca gidiyor. Bir de peyniri döşüyor abi. Gerçekten maldan kaçmıyor. İyiydi yani. Lezzetliydi. Aa, burada bundan çok var. Burada da aynısını yapıyorlar. Hello. Is that traditional food of Aswan? What is the name of this food?
Side cheese, chicken,
No, the in Arabic name.
Arabic,
And what do you say? Huh?
فطيرة.
Fadira. Bak nasıl sucuklu yapıyorlar, sosisli.
كلتين فيها هو ده.
Gün batımını kaçırmak istemiyorum. Buradaki insanları ben biraz daha sevdim ya güneye inince. Daha insani geldiler bana yani. Belki daha az turist geliyor diye mi? Bir de öyle bir turist nerede turist geliyorsa orada insanlar bir tık bozuluyor abi. Altıncı. Hello. Aslında bir sorsam mı ya? Can I ask you a question? In here, how much 1 gram of gold?
Dollars, Egyptian pound.
Dolar.
1 gram.
This 21 karat.
21 karat 1 gram. Wow. 87 dolar. Okay. Here is a little expensive.
Yes.
Why is here expensive?
What?
Any discount from this price?
Okay. 80.
80 yaptı. Okay. Thank you. 1 gram 21 karat altın 80 dolar bak burada. Gün batımını kaçırmadan şehir merkezine doğru bir yolculuğa girelim. Geçelim gün batımımızı izleyelim be. De kafe yok abi, orada da kafe yok. Ulan şu inanılmaz hoşuma gitti şu bina. Çok tatlı geliyor ya. Bakar mısın renklere? Kahverengi, yeşil ve sarı. Çok uyumlu olmuş. Döndük dolaştık yine geldik McDonald's'a. Gün batımında McDonald's'ın güzel bir kafesinde oturalım madem ya. Hello, I want one strawberry milkshake. Small. And one water please. Thank you. Yorulduk. Uzun yoldan geldim. Gerçekten de yorucu bir günün ardından gün batımına karşı kamerayı sabit tutamadım. Milkshake'imi ve suyumu içeceğim. Arkadaşlar bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Biraz pazarları, biraz da benim duygu ve düşüncelerimi de izlediniz, dinlediniz. Bir sonraki bölümde yine Aswan şehrinden başka bir şey yapacağız. Bu benim ilk günüm. Pazarları falan gördük. Gideyim hostelime çalışayım, bir edit medit işleri oluyor. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Video size ne hissettirdiyse olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı da açığım. Kendinize iyi bakın. See you, goodbye. Have a nice day.